Herkese merhaba arkadaşlar. Klavye ve şey alıyorum hemen. Geliyor bak. Klavye ve şey aldım. Mouse. Hemen bir de oyunumuzu kaydedelim. Teşekkürler Ümmeda. Arkadaşlar bu arada neden hala eski şeyler kullanıyorsun deme. Birazcık şey. Tasarruf yapıyoruz. Neden başlamıyor? Aa, bunun için acaba ekstra şeyler mi alsam ben? Bence de öyle yapayım ya. Hazır param da var. Neden böyle oldu? Allah Allah arkadaşlar, ben hemen bir dakikaya geliyorum. Arkadaşlar çok garip bir şey oldu. Bu çalışıyor, bu çalışmıyor şu an.
Şimdi bunun için web Zamazor. Ben şey yapacağım. Ekstra masa ve kasalar falan, kasa falan alacağım. Şu an bir tane alayım. PCU bir tane alayım. Anakart bir tane bundan alacağım. Para yetmeyecek bu arada. Bundan alacağım. CPU. Aha. Bir dakika. Evet. Çok, çok güzel. Mikrofon o tarafta kaldı ya. Hemen kaydı başlatalım. Bu arada pek biraz konuşmadım. Çünkü çok bir şey bulamadım konuşacak. Tamam, ekranımız görünüyor. Yani oyun oynayalım. Mesela ne oynayabiliriz? Şey alalım. Counter Strike 2. Yani Counter Strike 2 alalım arkadaşlar. Bundan sonra yarın video gelecek.
3 GB RAM. RAM alalım. RAM. Ya hayır. Aa, ödeme aldık. Bunu birazcık küçültelim. RAM. Bu lazımmış bize. Bir dakika kardeşim. Bunu aldık. Ve bir kapatayım bari. Bu smoke'um burada kalsın. Yayın gidecek bu arada ya.